Günaydın herkese, yeni bir videodan merhaba. Eğer beni yeni gördüyseniz adım Tuğçe, gezi vlogları ve kendi yaşamıma dair videolar çekiyorum. Bugünkü konumuz tüp mide hakkındaydı. Tüp mide serisi yapıyordum. Evet, ben dün püre dönemine geçtim. Püre dönemiyle alakalı birkaç kendimce deneyimlediğim şeylerden bahsedeceğim. Şimdi günüm nasıl geçiyor? Daha rahatım. Tüp mideden sonra ilk defa işte bir şeyleri çiğneyerek yemeye başladım. Şimdi arkadaşlar en zoruna geçeceğim. Kan sulandırıcı oluyoruz her gün. Ve bugün bu, bu iğneyi kendim yapacağım. Dün ilk denemesini yaptım. Gayet başarılı yaptım iğnemi. İğnenin ucu zaten çok büyük değil. on beş gündür ben sağlık kuruluşlarına gidiyorum. İşte bizde burada ne var? Borsa Hastanesi ya da işte aile hekimliği. Yani artık on altıncı günde şurama geldi, yani bıktım. Bugün de bunu size göstereceğim. Bence benden size tavsiye, bunu öğrenin nasıl yapıldığını. Şurada da <laughs> hiç paketini dahi açmadığım yürüme koşu bandım var. Yürüme bandım var. Evet, bir ara inşallah onu da kullanacağım. Evet, yine böyle bir şey. Ucu küçücük aslında. Nefret ettim. Gerçekten bu iğneden nefret ettim ve çok yakıyor. Oy. Yani hadi bakalım. Şöyle yaptırıyorlardı. Baksanıza her tarafım delik deşik. Her tarafım mor. Her tarafım. Şuna bir bakın ya. Yapabilirim. Yapabilirim, evet. Şimdi bunu arkadan vurdular. Bu benim dün vurduğum yer. Evet, deneyeceğim. Yine şuradan vurabilirim. Hmm, nereden vursam ya? Şuradan vurayım. Şöyle dart gibi vuruyorlar. Bir. Bir, iki, üç. Yok, girmemiş. Hadi. Hadi. Girdi. Girdi, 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 girdi ama çok... Evet. Evet, yaptım. Bunu öğrenin. Hayat kurtarır. Her gün gitmek zorunda kalmazsınız. Şöyle şöyle yapıyorlar işte. Şey.
Acısını hafifletiyorum. Biraz daha atayım. Döneminde neler var biliyor musunuz? Çok güzel şeyler var. Dünden beri avokado yiyorum. Böyle yarım yarım. Tabii bunu ezerek yiyorsunuz. Kesinlikle bir bütün halinde ya da işte halka şeklinde falan kesmeyin. Tamamıyla her şeyi ezeceksiniz. Rafadan yumurta yiyebiliyorsunuz. Hatta şu an yumurtam hazır. Kahvaltı yapacağım. Ama azıcık şey, e, su içtiğim için katı sıvı ayrımı gerekiyor. Bir yarım saat kadar. Ben yine de kırk kırk beş dakika, hatta beklersem bir saate kadar bekliyorum. Katı sıvı ayrımı çok önemli. E, rafadan yumurtanın yanında mesela işte küçük bir, yani ne kadar diyeyim, kibrit kutusu kadar falan diyebilirim. Süzme peynir aldım. Onu yiyebilirsiniz. Lor peyniri yiyebilirsiniz. Lor biraz baharat isteyen bir şey bence. Ben karabiberli falan sevdiğim için lora hiç o konuda girişmiyorum. Çok tatsız tuzsuz bir şey oluyor çünkü. Dün ilk defa avokado ve peynir yedim. Yumurtayı hiç canım istemedi. Bugün ilk defa yumurta yiyeceğim. Yani protein desteği yine yapıyorsunuz. Tabii ki de alacaksınız. Protein tozlarım hala var. Onları tabii ki de içeceğim. Ee, yine tavuk suyunu içebilirsiniz. Evet, çok minik çeyrek bir avokado, çok az tatlandırsın diye zeytinyağı attım. E, rafadan olacaktı. Suyu fazla koymuşum elektronik makineye. E, böyle katı kıvam almış. Yiyebileceğimi de zannetmiyorum. Çok az da peynir. Şimdi tadım yapayım. Avokado yerken kesinlikle tıkanma hissetmiyorum. Yumurtanın bu halini daha çok özlemişim rafadandan. Rafadan midemi bulandırdı. Ekmeksiz yenilmiyor yani. Yani iyi ki püre dönemine geçtim. Gerçekten bunları özlemişim. Hmm. İşte şu an şurada böyle hafif bir, e, evet, biraz ara vermem gerektiğini anladım. Minik minik tıkanmalarını hissediyorum. Mideye geçişini hissediyorum yediğim şeylerin. Protein tozu koydum. Süt, e, çok minik de muz koydum. E, gayet güzel. Ama şu an bile tıkadı. Şu kadar içtim ve tıkandım. Püre dönemi daha güzel geldi bana. Daha hoşuma gitti bu dönem. iki kilometre falan yürümüştüm. Ee, eve geldim, uyudum, ders çalıştım. üç saat falan geçti. Şimdi bezelye yemeği yaptım. Bunu püre haline getireceğim. İyice bunu ağzınızda e, ufalayacaksınız. Çok özlemişim. Harika. Püre dönemi nasıl söyleyeyim? Sıvı dönemi gibi değil. Çok daha kolay doyuyorsunuz. O açlık hissi olmuyor. Şimdi az önce deneyimlemiş biri olarak bezelye kesinlikle yenmemeli bence. Midede rahatsızlık yapıyor. Ee, bunu çok çiğneseniz de aynı, az çiğneseniz de aynı. Katalogda aslında bezelye hakkında bir şey yazmıyordu. Ben de evde buzlukta var diye denemek istedim. Aslında şöyle bir şey var. Elimde bir menü var. Bana diyetisyenimin attığı.
Sabah haşlanmış rafadan yumurta veya çılbır sossuz. Bir parmak kalınlığında süzme beyaz peynir veya bir yemek kaşığı silme lor peyniri, kabuksuz domates. Ara öğün on birde, kahvaltıda dokuzda kabuksuz elma püresi veya şeftali püresi, iki yemek kaşığı yoğurt. Yoğurdun içerisine bir yemek kaşığı protein tozu da atabilirsiniz. Ee, yine protein desteği var ara öğünde. on dört otuzda da işte yemek öğle yemeği olarak geçiyor. Püre haline getirilmiş zeytinyağlı taze fasulye veya kabak tarator yiyebilirsiniz. Yine ara öğünde de protein desteği alabilirsiniz. Akşam da on dokuzda közlenmiş patlıcan veya kapya, işte artı kapya biber, yine kabuksuz olacak. Yoğurt. Gecede bir bardak laktozsuz süt. Yani ben evet hata ettim şey konusunda. Ee, istediğiniz kadar püre haline getirin. Midede hazımsızlık yaptı. Buraya kadar geliyorum. Hiçbir şey yiyip içemiyorum. Kahve bile içemiyorum. Al işte kahve aldı. Kendisi kahve aldı.
Ne oldu?
Ben içemiyorum. Ya bir yudum alayım. Bir yudum. Soğuk almışsın zaten.
Oh, mükemmel.
Zaten soğuk içmem. Bir kere dilimi değdireyim ya şöyle. Yok mu?
Ben parmağımı değdirme, elimi yala.
Neyse. Zaten sadece ayran ve laktozsuz süt içebilirim. Şimdi buradan da onu bulamayacağım. Püre dönemi bu şekildeydi. Size örnek menü gösterdim. Onun gibi şeyler yapılabilir. İnternette de var zaten. Doktorunuza, diyetisyeninize de görüşebilirsiniz. Ee, benim sürecim bu şekilde ilerliyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.